Bak su iyi oldu. Yüzüne renk geldi. Yapma böyle yavrum. Hepimizin sinirleri bozuk. Kolay mı İclal? Evimiz yandı. Gözümüzün önünde evimiz cayır cayır yandı. Tamam. Tamam sen unut bu yangını. Tamam. Saçını kurutalım, bir de hasta olma üstüne. İclal. Biliyorum kolay değil yavrum. Tamam ama olan oldu, ne yapalım? Ha? Düğün günü kimin aklına gelirdi ki böyle bir şey? Ama böyle hemen pes etmeyeceksin sen. Toparlanacağız. Yeni evimiz olacak. Hı? Yine düğünün olacak. Gelinlik giyeceksin. Ne demek öyle ya? Bir daha duymayacağım ağzından, evlenmeyeceğim falan. O nasıl bir şey ya?
Ben yaktım. Bizim evimizi, yuvamızı ben yaktım. Kendi düğünümü ben ateşe verdim.
Ne saçmalıyorsun sen?
O kadın yüzünden oldu anne. Yemin ediyorum bak o kadın yüzünden oldu.
Ne? Ne dedin sen İclal?
Her şeyi biliyor. Fırat anlatmış ona her şeyi.
Ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Tehdit etti beni. Evlenmeyeceksin dedi. Bu düğün olmayacak dedi anne. Nikah masasına otursam gidip anlatacaktı her şeyi Yiğit'e.
Felaket. Bu felaket bu.
Anne ben Yiğit'le evlenemeyeceğim artık. Anne ne olur kurtar beni. Ne olur kurtar beni.
O kadının ocağına düşmüşsün bir kere. Seni ben bile kurtaramam artık.